Selamünaleyküm arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün sizlere öyle bir arızadan bahsedeceğim ki motor sanki yerinden çıkacakmış gibi sallanıyor. Şimdi önce bir aracımızı gösterelim. Aracımız Ford Transit 2012 model kamyonet 155 PS dediğimiz, kamerayı bir çevirelim. Gördüğünüz gibi motor sanki yerinden çıkacak. Yani motor kulakları olmasa motor yerinden çıkacak. Ey maşallah. Şimdi araçtaki sıkıntı şu. Araba komple, gördüğünüz gibi buralar komple yağ. Şu pis enjektörlerin diplerindeki keçelerden yağ da basmış. Peki bunun sebebi ne? Onu size bir gösterelim. Arabada öyle bir arıza var ki aklınız hayaliniz şaşacak. Egzoz dumanını yağ çubuğundan veriyor. Ustam, egzoz dumanı nasıl yağ çubuğundan verilir? Şimdi görelim. Görüyorsunuz değil mi? Egzoz dumanı yağ çubuğundan veriyor. Peki niye bu yağ kaçırdı? Çünkü yağ egzoz dumanını içeri sıkıştırdığı için en zayıf nokta enjektörlerin dibindeki keçeler, oralardan patlatıyor. Peki bundaki sıkıntı ne? Bundaki sıkıntı silindirin bir tanesi, pistonun bir tanesi delinmiş ya da çatlamış. Ondan dolayı yanma odasındaki egzoz dumanını direktmen yağ çubuğuna, kartere veriyor. Karterden de yağ çubuğuna çıkıyor gördüğünüz gibi. Yani yok böyle bir şey. Silindirin bir tanesi çalışmıyor belli. Silindirin bir tanesi çalışmıyor. Onun için bu aracın motoru sökülmesi lazım. Kamerayı bir çevirelim tekrar. Şimdi bu araca 6 ay önce motor yapılmış. Hatta iki kez motor yapılmış. Şimdi neden böyle oluyor? O konuda fazla bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü ustalara da kötülemek istemiyorum. Ne olacağını sökünce belli edecek. Ve inanın bana yazık günah, 6 ay içinde iki sefer motor yapmak kolay değil. Bugün bu motorun kaç para çıktığını da az çok biliyorsunuzdur. Yazık günah diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Allah araç sahibine yardımcı olsun. Bugün de söyleyeceklerim bu kadar. Hayırlı günler efendim.